Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane çöp oyunu, adam oyunu buldum arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çöp adam oyununu oynayacağız. Arkadaşlar neredeyse bir haftadan beridir video çekemiyorum. Arkadaşlar işim falan vardı işte, bir haftadan beridir video çekemiyorum. Minecraft serisini devam ettireceğim ama ne zaman bilmiyorum. Yani inşallah devam ettireceğim güne kadar silinmez yani dosya. Çünkü ben dosya sürümü her gün değiştirdiğim için. Çünkü arkadaşlar bir gün mesela bir gün komple en son sürümü silip bir on iki ikiyi de oynuyorum. Bir gün bir on iki ikiyi silip yani bir nokta yirmi bir nokta yüzü de indiriyorum yani arkadaşlar. Onun için belli değil benim ne zaman video çekeceğim Minecraft konusu arkadaşlar. Ama bu seri bak, bu oynadığım oyun fazla dosya ile ilgili bir şey olmadığı için sorun yok yani, bu oyunu oynayabiliriz. O zaman arkadaşlar videoya geçmeden önce bu alttan abone olup like attıysanız hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu açtık. Oyunumu açtığıma göre ilk galiba klasik. Multiplayer oynamayacağım. Şimdi klasiğe tıklayalım. Şimdi zor, çılgın, belki eğer ki video çok çok ilerlerse bu seri o zaman oynarız. Şimdi normal modda başlayacağım. Tıklayalım normal moda. Şimdi bize olayı anlatıyor şu anda galiba. Dinleyelim, bir izleyelim bakalım. Ne diyor? İnmaroto dünya. Her biri kendi teknolojisine sahip. Ayrı ayrı uluslar çevrenize sarmış durumda. Çevremizin mi? Hepsi tek bir amacı hüküm sürmek. Tek bir ortak amacı hüküm sürmek. Ortada tutucu olduğu için fazla okunmuyor. Her ulus kendisine özgün savunmalara saldırır. Ya okuyamıyorum işte, tutucu var burada, telefon tutucu var. Büyük bir savaş var bunların galiba arasında. Hepsi tek tek savaşıyorlar. Bakalım. Bekliyoruz da yani. Bekleyelim. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum şu anda. Eskiden oynuyordum da şu anda hiç oynamıyorum mesela. Neredeyse bu bir iki yıldan beri hiç oynamıyorum. Şimdi bir savaş çıkıyor galiba. Ya hadi be. Şimdi arkadaşlar yeni serim bu olduğu için videolarda fazla hangi videoyu çekeceğimi de bilmiyorum yani. Ne çekebilirim ki, ne videosu mesela. Onu bilmediğim için yani ben de oy-, eskiden oynadığım oyunları aklıma getiriyorum. Sonra o oyunlara gidip yapay zeka yani ChatGPT'ye soruyorum video konusu tutar mı falan diye. Sonrasında arkadaşlar yani daha da iyi olsun diye şey yapıyorum yani.
Gidip YouTube'da o video ile ilgili araştırmalar yapıyorum yani. Bu oyunu mesela bu oyunu oynamadan önce şu anda yarım saat falan önce ChatGPT'de tek tek video izlenir mi diye baktım. ChatGPT kanalımı analiz etti. Ona göre bu video izlenir mi diye baktı. Sonra mesela şey bölümü, YouTube bölümüne geçtim. Sonra YouTube'da da şey, YouTube'da da baktım, çok izlenen bir seri. Onun için bu videoyu çektim yani. Büyük bir savaş dönüyor galiba bunların arasında. <laughs> Koltuğumu düzelteyim. Savaş başlıyor. Çok güzel. Bir tane madenci. Karşı kaleye bir bakalım. Okçu kalesi. Çok güzel. Madenciyi kontrol etmek için üstüne tıkla. Şimdi gidelim. Galiba buna tıklayıp altın bulup sonra gidip buraya geri geçeceğim. Şimdi bunu alıp buradan böyle bir çıkalım. Çıksana, niye çıkmıyorsun? Biraz daha mı toplamam lazım? Çıktım. Şimdi iki sopalı eğitmem lazım. Bir tane sopalı getirelim bakalım. Gelin bakalım, savaşacağız birazdan, hadi. Saldırın. Hadi bakalım. Madenci burada ayrı bir şekilde kasıldığına göre sopalı adamlar gelecek. Ve sonra onlar savaş yapacak. Kamerayı daha bir orta bölüme katacağım şimdi arkadaşlar. Saldır butonu falan diyor. Ortaya okuyamayacağım belki ama. Saldıralım. Şimdi şu şekilde bakacağım diyor. Onlarda kimse yok. Bir tane okçu geldi sadece. Şu bölüme katabilirim kamerayı. Bu bölümde iyi. Geriye çekildiler. Şimdi ben hemen bir tane daha spawn edeyim şuradan. Sopalı. Geri çekelim, geri çekil. Şehidimiz var bir tane. Çabuk kaç kaç kaç. Ayağından yedi. yüz metreden sıkıyor bu da, baksana. Şimdi iki madencimiz oldu. İki madencimiz orada altınlarla şey yapsınlar. İki sopalı daha bakalım, onlarda bir kişi var. İki tane de madenci var. Galiba bildiğim, bildiğimiz üzere savunma moduna geçtiğimiz zaman iki kişi bir kişiye eşdeğer oluyor galiba. Şimdi bakıyor, bekliyoruz haydi. Saldıralım önce. Saldırın. Çabuk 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 çabuk. İki tane de arkadan, bir tane de adam yollayalım arkadan. Şunu öldürürsek çok güzel olur. Dank vurdum. Öldü. Tek tek hepsini öldürelim şimdi. Ölün ölün ölün.
Öldüler hepsi. Kalelerini kırıyoruz şu anda. Bunlar en basit bölümler. Düşman takviye mi çağırdın? Nasıl ya? Biz de takviye çağıralım. İki kişi. Şuna gitsenize şu adama. Ben alıp götürmek istemiyorum. Hadi hadi. Yendik. Yes. Savaşı kazandık. Ve bir tane sandık açtık. Sandıktan da galiba oyuncu çıkardı bir tane. Sürükle ve bırak okçu. Bir kişi daha mı geldi? Ya da altın mı geldi? Evet, geri çekilme, savunma. Kaç tane var şimdi? İki tane. Ben bunu okçunun yayına vereceğim. Çünkü arkadan bayağı iş yapar. Ha, şimdi Sword Train midir nedir? Bir tane oraya gideceğiz şimdi. Oynaya tıklayalım. Tamam, gün doğana dek hayatta kalalım. Şimdi adamlarımız geliyor. Hemen hızlı bir savunma buradan bize bir ayarlıyor, madencilerimize hızlandırma verdim şimdi. Hadi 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 çabuk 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 çabuk. Adamlar geliyor buraya, adamlar gelecek. Olamaz, görünüşe göre bir pusu kurulmuş. Pusu mu atıyorsunuz lan bize? Geri çekilmeliyiz. Biraz madencilerim kasılsın, şurada hemen geriye çekelim. Hemen duruyorlar ya. Biraz kasılın, ne olacak? Şimdi onlar geldiğine göre hemen şuradan biraz dört kişi çağıralım. Hatta beş kişi. Öldürmemiz lazım, öldürmemiz lazım çok acil. Kalkan açıyorlar baksanıza. Hadi yenilmeyelim bu oyunda. Bu oyunda yenilmeyiz ya. Az vuruyorlar. on beş. dört kişi mi ne saldırıyor? Şu anda hemen geri savunma moduna geçelim. Çok iyi, çok iyi. beş kişilik bir ordumuz var. Bakalım onlarda kaç kişi var. Onlarda yok kimse şu anda. Gelirler birazdan ama. Bizim madencilerimiz kazılı dursun. Askerlerimizin canı full hepsinin. Hadi kasılın, kasılın, kasılın. Bayağı bir şeyimiz oldu. Paramız olduğuna göre. Hemen buradan. Bayağı bir şey. Sopalı adam çağırdım. Savaşın, saldırın, saldırın. Bir saniye durun, rahat rahat bir oturayım beş dakika. Oturduğum gibi adam geliyor ya. Çok iyi. Hepsi öldüğüne göre geri çekilelim şöyle. Bir geri çekilelim, canımız da olsun. Hatırladığıma göre bunlar oraya gidince canları yükseliyor. Hatırladığıma göre ama. Bakalım, evet canların hepsi yükseliyor. Yükselsinler, tam odaklı bir şekilde hepsi birden savaşıyorlar şu anda. Onlar geliyorlar mı oradan? Evet geliyorlar. Öldürür şu bir tane dördü birden ateş etse ölür zaten. Öldü. Şimdi savunma moduna geçelim. Hepimizin canı çok oldu.
Şu anda bayağı bir güçlüyüz. Şöyle biraz daha kişi adam çağırayım. Evet, şimdi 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 bayağı bir kasıldık. Hemen gelin de bitirelim, sizin kaleniz falan da yok. Gün batımına kadar dayanmam lazım. Gün batmamış daha gördüğünüz üzere. Saldırın. Şimdi geri çekilin. Oha, bayağı bir kasılıyoruz şu anda. Altınımız bayağı oldu. Yüksek bir asker, askeri gücümüz var şu anda, yüksek bir. Şimdi neredeyse bayağı bir kişi askerimiz oldu. Saldırın, saldırın, saldırın. Neredeler? Saldırın, saldırın, ölmeyin. Hadi yenelim hadi. Yenin hadi, gün doğup gün batımına az kaldı. Galiba gün batısı şimdi kazandık galiba. Keşke ama bu oyundan sonra tüm... Aha, savenliyorlar. Keşke buradaki tüm yaptığımız kişilerin hepsi şeyde de kalsa. Abi wooden chest. Odun sandı. İki tane daha var, hemen şuradan bir buna yükseltim vereceğim. Bir tane de buna, bir tane kalks. Şimdi buradan mağaza bölümüne gidiyorduk galiba o sandığı açmak için. Mağaza değil, sandıklarım. Şu var, sandık aç. Sandığımız hiç yok galiba şu anda. Şimdi hazırız galiba ya. Hazırıma tıklayalım bir. Şimdi kim var? Gene aynı kişiler. Saldıralım. Hadi bakalım. Sword onlar. Sword. Sword, word. Ne işte, anladınız siz. Bıçaklarını daha ilk temasta uzuvları koparacak kadar bileğini bildiğini iddia ediyor. Heykelini yıkalım. Yıkarız, ne olacak? Madencimiz var mı? İki tane. Bir tane hemen insan. Oo, geldiler. Kılıçlı bunlar ama. Ya ben okçu istemiyorum ki. Ne yapacağım ben okçu? Biri geldi. Şimdi bunu alıp git diyor bana galiba. Bunu alacağım, sonra gideceğim buradan. Şimdi ha bu şekil. Dank. Biraz gerilip gerilip şöyle bir kafasından. Çok güzel. Ne diyorsun, İngilizce yazacağım, ben İngilizce anlamıyorum ki. Şimdi hızlıca ana birazcık kasılmam lazım ki ölmeyelim bunlara.
Arkadaşlar bu şekilde eğer ki video çekmeye devam edersem bugün iki tane veya üç tane video çekeceğim. Zaten biliyorsunuz benim kanalı, zaten bir video çekiyorum. O videonun iki tane de shorts videosunu atıyorum. O videodan aldığım kesitlerle. Shorts videosu yapıp atıyorum. Ya uzun videoyu gönderirim. Belki akşamleyin bir video daha çekerim. Onu da editlerim, yani sabah gönderirim onu da. Çünkü bir günde iki video atınca fazla izlenmiyor. Birisi zor izleniyor zaten. Şu yirmi beşlikten bir tane daha izletelim. Bir tane daha alalım. Bir de onların oraya bakalım. Onların orası bıçaklı. Bizimkiler niye sopalı? Sonra diyorlar niye böyle oyunlar oynamıyorsun? Adil mi bu şimdi? Beni öldürürler bunlar. Bir tane daha okçu. Evet. Şimdi hemen bir madenci daha lazım. Madenci diyorum. Sopalı tam. Şimdi bir de tekrardan onların oraya bir bakayım hemen. Oo, onların orası çok kalabalık olmuş. Hemen bir madenci istetelim. Onlar çünkü çok iş saldırı, iş yaptıkları için, çok kişi oldukları için hemen şey yapıyorlar. Bize bir saldırı açsalar kaybederiz. Bir madenci daha alırsak. Of, onlar bayağı kalabalıklar ya. İnşallah yenilmeyiz. Ama sadece elli kişi, elli tane insan savaşçı getirebiliyoruz. Bir tane daha okçu getireceğim buraya. Bir okçu, bir tane daha sopalı. Of. Bir okçuya daha ihtiyacım var tam eşit olması için şey. Sıranın tam eşit olması için. Okçular arkadan saldırı yapsalar kalenin oraya. Bizimkiler de adamlar ölürse zaten. Şöyle hemen tıklayalım, alalım bir tane daha okçu. Ayrı bir tane de sopalı alalım tekrar. Saldıracağım hemen şimdi ya. Sıkıcı çünkü şöyle durmak. Bir saldıralım. Bakalım ne yapacaklar. Buradan oo, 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 çok kişi bunlar. Çok kişi, çok kişi, çok kişi bunlar ya. Geri çekilin, geri çekilin. Bunlar çok kişiler. Ya da saldırın.
Geri çekin, geri çekin, öleceğiz. Hepiniz geriye çekin. Bir tane daha kişi getirelim buraya. Hemen canınız da olsun. Canınız olsun, hemen geri çıkacağım buradan. Canınız da olsun hemen. Ya da gerek yok zaten. Bayağı bir adam geldiği zaman canlar fazla önemli olmuyor. Kaç kişi öldürmüşler bizim orada gözüküyor mu? Bunlar nasıl bu kadar çok kişiler ya? Bizde de okçular var ama. Bir şey olmaz yani. Arkadan okçular da saldırı yapıyorlar. Birazdan benim adamlarım çok olsun hemen gireceğim, saldıracağım.
A few moments later.
Saldırın! Şimdi saldırmaya başladık arkadaşlar. Bayağı bir adam oldu. İnşallah yenilmeyiz. Çok kişiler ya. Çok kişiler. Bayağı bir ok adam daha getirdim. Okçu falan bayağı bir öldürdük bayağı bir ya yine de. İnşallah takviye falan gelmez. Çok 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 çok. Geri çekilelim. Şimdilik. Geri geleceğim ama hemen geri geleceğim. Adamların çoğu öldü zaten. Geri çekilelim biraz. Canlar da olsun hemen geri gideceğim savaşmaya. Canlarımız da olsun hemen gidelim hemen arkadaşlar savaşmaya. Canlar dolmuştur şimdi. Hadi basalım. Şimdi saldırın. Az kişiler ama onlar şu anda. Bizim okçular da saldırıyorlar ya bayağı bir. Onun için çok iyi oluyoruz. Şimdi onlar gene geri çekilirse takviye hakları bitti galiba. Her maç sadece bir tane takviye gelebiliyordu. Hepsini öldürdük mü? Çok iyi, hepsini öldürdüysek. Çok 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 iyi. Yes, işte bu. Bir sandığa da artık bu kılıçlılar geldi.
Evet arkadaşlar, yaptık şimdi buraları hemen. Evet arkadaşlar, bitirdik yani neredeyse dört, üç mü dört oyun attık. Bayağı yoruldum yani. Arkadaşlar diğer oyunda, diğer bölümde daha çok kişiyle savaşacağım. Yani daha iyi olur bu şekilde. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.